Emekliler ve memurlar için Ocak ayında T B M M'den çıkartılan yasalarla ek zam imkanı tanınmıştı. Buna göre S S K ve Bağkur emeklilerinin taban maaşları bin beş yüz T L'den iki bin beş yüz T L'ye çıkartılmıştı. Yine memur ve memur emeklilerinin toplu sözleşmede yüzde beş olan zam oranları enflasyon farkı hariç iki virgül beş puan artırılarak yüzde yedi virgül beş yapılmış ve enflasyon farkıyla birlikte oran yüzde otuz virgül doksan beş olmuştu. Temmuz ayında da yapılacak değerlendirmeler sonrasında memur ve memur emeklilerinin yüzde yedi olan toplu sözleşme zam oranlarının artırılması gündeme gelebilecek. S S K ve Bağkur emeklileri için de bir taban maaş belirlemesi de söz konusu olabilecek. Çalışma Bakanı Vedat Bilgin'in verdiği maliyet rakamı olan on üç milyar T L'den yapılan hesaba göre en düşük maaş üç bin beş yüz ile dört bin T L arasında çıktığında iki bin altı yüz seksen sekiz T L olan en düşük emekli maaşı da bu rakamlara tamamlanmış olacak. Temmuz ayında milyonlarca kişinin geliri artacak. Memurdan yaşlılara, evde yakınına bakandan S S K ve Bağkur emeklisine, tüm kesimlerin kazancı yükselecek. Memur emeklilerine Temmuz'da toplu sözleşme kapsamında yüzde üç virgül beş zam yapılacak. Ayrıca ilk altı aylık enflasyon yüzde dördü aşarsa enflasyon farkı da maaşlara yansıtılacak. Bunların yanı sıra her ay ödenen maaşın yüzde dördü oranındaki ek ödeme de yeni aylık üzerinden hesaplanacak. Memur Temmuz'da üç zam alacak. Maaşlara Temmuz'da toplu sözleşme kapsamında yüzde üç virgül beş zam yapılacak. Yılın ilk yarısında TÜFE yüzde dördü aşarsa enflasyon farkı da verilecek. Ayrıca memurlara her ay ödenen aile yardımı da artacak.